Anton Çehov. Kadınlar hakkında. Dünya kurulduğundan beri kadın zararlı ve kötü varlık olarak kabul edilmektedir. Fiziki, ahlaki ve akli gelişim olarak o kadar aşağı bir seviyededirler ki herkes bütün ahlaki duygularını yitirmiş bir düzenbaz ve sümüğü dudaklarından sarkan bir mıymıntı bile kadınları yargılayabilir ve onların eksikleriyle alay edebilir. Anatomik yapıları her türlü eleştirinin dışındadır. Düzgün bir aile babası kadını natürel haliyle gördüğünde tiksintiyle yüzünü buruşturur ve bir tarafa tükürür. Benzeri resimleri masada ya da cebinde değil, gözünün önünde tutmak motebonluk sayılır. Erkek kadından çok daha güzeldir. Kendisi ne kadar sinirli, kıllı ve sinsi olsa da, burnu ne kadar biçimsiz, alnı ne kadar dar olsa da kadın güzelliğine hep yukarıdan bakar ve ancak sık eleyip ince dokuduktan sonra evlenir. Bu arada eş olarak payına yalnızca güzel bir kadın düşeceğinden emin olan Quasimodo benzerleri pek çoktur. Kaynanasını soyan ve karısının sayesinde şık şık adım dolaşan müstafi bir üsteğmen, eğer insan maymundan gelmişse bu hayvandan önce kadının sonra erkeğin geldiğini söyler. Karısının vodkayı kilit altında tuttuğu itibari danışman Sülünkin sık sık şöyle der: Bu dünyadaki en sinsi sürüngen kadındır. Kadın aklı hiçbir işe yaramaz. Saçı uzun, aklı kısadır. Erkekte ise tam tersidir. Kadınla ne politika, ne paranın durumu, ne de Çinşevikler hakkında konuşabilirsin. Lise 3. sınıf öğrencisi dünya sorunlarını çözer, bakanlık katipleri 30.000 yabancı sözcük kitabını incelerken, akıllı ve yetişkin kadınlar yalnızca moda ve askerlerden bahsederler. Kadın mantığı deyimlere konu olmuştur. Bir zamanlar adli danışman Anafemski ya da daire bekçisi Dorofey oturup Bismarck'tan ya da bilimin yararlarından bahsetmelerini mi, yoksa bilmem kimin karısının konu bulamayıp çocuklardan ve sarhoş kocasından bahsetmesini mi, yoksa bir kocanın kendini tutamayıp "Düştü çenesi boş boğazın, aman ne mantık, Tanrım, sen beni, bu günahkarı bağışla" diye bağırmasını mı dinlemek hoş ve keyif vericidir? Kadın bilim yapmaya yetenekli değildir. Onlar için eğitim kurumu açılmaması bunun kanıtıdır. En aptal, en sersem erkek bile bilimle uğraşmak bir yana kürsü sahibi bile olabilir. Ama kadın ne değersiz adın. Kadın ders kitaplarının satılması için yazı yazmaz, raporlar okumaz, uzun uzun akademik konuşmalar yapmaz. Devlet bütçesinden eğitim gezilerine çıkmaz. Yurt dışı tezleri kendine mal etmez. Korkunç biçimde gelişmemiş bir varlıktır. Yaratıcı yeteneğin damlası yoktur. Yüce ve olağanüstü olanlar bir yana, en berbat ve şantaj kokan yazılarda erkekler tarafından yazılır. Kadına ise doğa, erkeğin eserini çörek sarma ve saç kıvırma malzemesi olarak kullanma yeteneği bahşetmiştir.
Günahkar ve ahlaksızdır. Bütün kötülüklerin anasıdır. Eski bir kitapta şöyle denilmiştir. Kadın şeytanın yumuşattığı ve dünyayı dövdüğü bir çekiçtir. Şeytanın canı bir kötülük ya da pislik yapmak istediğinde bunu mutlaka kadını kullanarak yapar. Truva Savaşı'nın güzel Helen yüzünden başladığını, Messalina'nın kaç masumu yoldan çıkardığını anımsayın. Gogol memurların rüşveti eşleri zorladığı için aldıklarını söyler. Kesinlikle doğrudur. Memurlar kendi maaşlarıyla ancak içki içip vint oynarlar. Kalanı da amaliyalara yedirirler. Tiyatro sahiplerinin, devlet müteahhitlerinin ve sıcacık kurumların sekreterlerinin mal varlıkları her zaman eşlerinin üzerine kayıtlıdır. Kadın mutlak biçimde şımartılmıştır. Her zengin kadın, Alfons olmaya hazır bekleyen onlarca delikanlıyla çevrilidir. Zavallı delikanlılar! Kadının vatana zerre kadar yararı yoktur. Ne savaşa gider, ne evrak yazar, ne demir yolu yaparlar. Üstelik kocalarından vodka şişesini saklayarak özel tüketim vergisinin azalmasına yol açarlar. Kısacası sinsidir, gevezedir, telaşlıdır, yalancıdır, ikiyüzlüdür, çıkarcıdır, yeteneksizdir, uçarıdır, kötüdür. Ondaki tek sempatik taraf, dünyaya erkek milleti gibi böyle sevimli, böyle harika, böyle akıllı varlıklar getirmesidir. Sırf bu işi için bütün günahlarını bağışlamalıyız. Ona karşı hepimiz yüce gönüllü olmalıyız. Ceketli koketlerde, kulüplerde suratlarına Şam'dan indirilen beylerde. 26 Nisan 1886. Oskolki. Çeşitli hikayeler. Annecimler her kadınların hayatında muazzam bir rol oynar. 7 yaşındaki kız çocuğu kendisini kızdıran Vanya'yı tehdit eder. Anneciğime söyleyeceğim. 17 yaşındaki genç kız sakallı ama dikkatsiz Ivan Ivanoviç'e annecimle konuşun der. 20 yaşındaki kadın kocasına, kölesine anneciğime gidiyorum der. Evine dönen bir profesör kendi kendine şunları söyler. Devrilmiş iki sandalye, yerde vazo kırıkları, ayna kırılmış, Matrona mutfakta önlüğünü yüzüne dayamış ağlıyor. Karım bana selam bile vermeden pencerenin önüne oturmuş uzaklara bakıyor. Bütün bunları bir arada ele alırsak ve mantıklı bir çıkarım yaparsak 2 dakika ciddi ciddi düşünüyor. Yanlışa düşmeden şu sonuca varabiliriz. 2 dakika daha düşünüyor ve karısına dönüyor. Anyuta, Tanrım bana öyle geliyor ki gelişim seni biraz kızdırmış. Öpücük bundan çok önceleri gece geç vakit eve dönen kocasının içip içmediğini öğrenmek için her seferinde kocasını öpen kurnaz ve akıllı bir kadın tarafından bulunmuştur. Özgürlüğün, eşitliğin ve kardeşliğin egemen olduğu tek yer hamamdır.
Vint oyuncuları için yeni kurallar: dilinle gevezelik et, elinle değil. Ayna kadın ve erkeğe aynı derecede lazımdır. Tek fark, kadın aynaya her gün bakarken erkek ağırlıklı olarak ayıldığında bakar. Kadınlar el işlerinde iyidir. Yalnızca iğneyi kullanmayı değil, iğnelemeyi de iyi bilirler. 10. emirde kadın öküz, eşek ve köleyle aynı yerdedir. Çünkü hayatı boyunca yalnızca bu hayvanlarla işi olur. Öküz onu besler, eşeği yönetir, köle ise kendini onun sahibi sayar. Ceza davalarının karışık olmasının nedeni bellidir. Kadın. Asliye hukuk davalarının karışık olmasının nedeni bellidir. Avukat. Yetişkin çocuklar için 3 soru. Doktor Zaharkin vizitesi 100 rubledir. Ölüm de vizitesi karşılığında yaşamı alır. Hayatın değeri Suvorov'a göre bir kapik olduğuna göre Zaharkin ölümden kaç kat fazla para kazanmaktadır? Hekim kurulu katibi yılda 900 ruble almaktadır. Bunun 850 rublesini harcamaktadır. Öldükten sonra 123 bin ruble kaldığına göre kaç yıl yaşamıştır? Moskovalı avukatlar boşanma başına genellikle 4000 ruble alırlar. Bunun yarısı kendilerine kalır, diğer 2000 nereye gider?